Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sürtünme kuvvetini ölçeceğiz. Ee, karşımızda sekiz kilo dört yüz gram bir tane suyumuz var. Bunu kaygan zeminde, az pürüzlü halıda ve çok pürüzlü halıda ölçeceğiz kaç kilo geleceklerini. Şimdi ilk önce e, kaygan zemin üzerimizde bakalım. sekiz bin dört yüz e, kilo suyumuz ne kadar gelecek? Şöyle ölçelim bakalım. bir, bir iki yüz, bir üç yüz arası çekebiliyoruz şimdi. Şimdi de az pürüzlü halıda deniyoruz. Sıfırlamamışız. Şimdi, şimdi bakıyoruz. iki bin sekiz yüz yani iki kilo sekiz yüz gram arası yapabiliyoruz. Şimdi e, çok pürüzlü halıda yapacağız. Bakalım. iki kilo oldu, üç kilo oldu. üç kilo üç yüz gram arası yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaygan zeminde, az pürüzlü yüzeyde ve çok pürüzlü yüzeyde deneylerimizi yaptık. Kaygan zeminimizde bin iki yüz yani bir kilo iki yüz gram, bir kilo üç yüz gram arası yaptık. Ee, az pürüzlü yüzeyimizde iki bin sekiz yüz gram yani iki kilo sekiz yüz gram yaptık. Ve son olarak da çok pürüzlü yüzeyimizde de, e, üç kilo üç yüz gram yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.